По поводу таких всяких
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batı'nın Rusya'ya karşı saygılı bir tutum sergilemesi halinde yeni askeri operasyonlara gerek kalmayacağını söyledi.
генеральным секретарем НАТО.
Yıl sonu basın toplantısında konuşan Putin, iki bin yirmi altıda askeri çatışmalardan uzak, barış içinde bir yıl geçirmeyi arzuladıklarını ifade etti.
С визитом мы общались.
Putin, NATO'nun doğuya doğru genişlemesinin gerilimi arttırdığını savunarak batılı ülkelerin verdikleri sözleri tutmadığını dile getirdi. Avrupa Birliği'nin Rus varlıklarını Ukrayna'ya aktarma girişimlerini ise gün ışığında yapılan bir soygun olarak nitelendirdi.
Это часть его.
Kaliningrad bölgesinin kuşatılmasının büyük ölçekli bir askeri çatışmaya yol açabileceği uyarısında bulunan Putin, tehditlere karşılık verileceğini belirtti.
Готовиться нужно к войне с Россией.
Putin, Ukrayna'da seçim güvenliğinin değerlendirilmesine hazır olduklarını söyledi. Karadeniz'de Rus tankerlerine yönelik saldırılara da karşılık verileceğini açıkladı.
Национальной безопасности США.
Rus ordusunun Donbas bölgesinde ilerleme kaydettiğini savunan Putin, sahada daha fazla başarı beklediklerini ifade etti.
США создать.